Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli arkadaşlar, bugün yine yeni bir Osmanlı Türkçesinde Arapça unsurlar dersimizde birlikteyiz. Değerli arkadaşlar, bugünkü dersimizde yeni bir konuya giriş yapıyoruz. Mezîdün fîh masdarlar, yani üzerine harf ziyade kılınmış olan mastarlar konusu. Mezîdün fîh mastarlar arkadaşlar, sülasi mücerret mastarların üzerine onlara daha değişik bazı manaları vermek için yine belli kaidelerle bir veya daha fazla harf ilavesi suretiyle yapıldıkları için mezîdün fîh mastarlar ismini alıyor. Yani üzerine harf ziyade kılınmış, ilave edilmiş olan mastarlar. Tabi burada dikkatinizi çekmek istediğim önemli bir konu var. Biz üzerine ziyade kıldığımız o harfleri sülasi mücerret mastarların fiili mazilerindeki asli harflerinin üzerine kılıyoruz arkadaşlar. Yoksa biz mastarına bakmak suretiyle hangi harfler zait kılınmış harflerdir, hangi harfler asli harflerdir, onları bu şekilde belirlemiyoruz. Şimdi ne demek istediğimizi konu başlığımızı da tahtaya yazmak suretiyle bir misalle izah edelim arkadaşlar. Evet, C diyorum. Mezîdün fîh mastarlar. Mezîdün fîh mastarlar. Demek ki mezîdün fîh mastarlar arkadaşlar, sülasi mücerret mastarların üzerine onlara daha değişik bazı manaları vermek için yine belirli kaidelerle bir veya daha fazla harf ilave etmek suretiyle elde etmiş olduğumuz mastarlar. Zaten manası mezîdün fîh, üzerine ziyade kılınmış mastarlar demektir. Mesela arkadaşlar bir örnek verecek olursak eğer, ilim bizim sülasi mücerret bir mastarımızdır arkadaşlar. Bakın ayın, lam ve mim harflerinden oluşuyor. Üçü de asli harfler. Bakın i'lam yine mastardır. Fakat mezidün fih bir mastardır arkadaşlar. Yine aynı şekilde ta'lim Bu da bir diğer mezidün fih mastarımızdır arkadaşlar. Evet, ilim değerli arkadaşlar sülasi mücerret bir mastarımızdı. Bunun fiili mazisi alime şeklinde gelir. Alime. İ'lam e'leme şeklinde gelir arkadaşlar. E'leme. Ta'lim ise alleme şeklinde fiil mazisi gelmiş oluyor. Alleme. Yani arkadaşlar bakınız, ilim benim sülasi mücerret bir mastarım. Dolayısıyla 3 harften oluşuyor ve üçü de asli harflerim. İf'al babındaki, ki bu babı az sonra göreceğiz. İf'al babında gelen mastarı i'lam. Bakın ilim bilmek demektir. İ'lam ise bildirmek demektir. Üzerine bazı harfleri ziyade kılmışım ve yeni manalı bir mastar üretmişim. İ'lam, bildirmek. Bakın bakıyorum ayın, lam ve mim benim asli harflerimse o zaman ayın, lam ve mim. Baştaki elif ve ikinci asli harfimden sonraki, yani aynel fiilden sonraki sakin olan elif benim zait harflerimdir. Dolayısıyla iki tane ben if'al babında zait harf koymuş oluyorum diyemiyoruz arkadaşlar. Böyle dersek yanlış. Niçin? Çünkü biz hangi harflerin zait harfler olduğunu mastarına bakarak değil, fiili mazi yapısına bakarak kararlaştırıyoruz. Aynı mantıkla düşündüğümüzde bakın ayın, lam ve mim asli harflerim ise talim mastarında baştaki t ve lam, ikisi baştaki t ve sakin olan y zait harflerimdir. Dolayısıyla hem if'al babı mastarı olan i'lamda hem de tef'il babı mastarı olan ta'limde ikişer tane zait harf vardır diyemiyorum. Evet değerli arkadaşlar, demek ki fiil yapısına bakıyoruz. Yani fiili mazi yapısına bakmak suretiyle o mezidün fih mastarında kaç tane harf ziyade kılındığını o şekilde anlayabilirim ben. Bakın alime, bildi. Hatırlayınız daha önceki derslerimizden 5 şartı sağlaması lazımdı. Bir, fiili mazi olacak. Geçmiş zaman. Bildi, o bildi. Geçmiş zamanda o şartı sağlıyor. Daha sonra Binası malum olacak. Yani öznesi belli olan etken bir fiil olacak. Etken bir fiil. Aynı zamanda müfret olacak, bilen bir kişi. Müzekker olacak, yani bilme eylemini yapan bir erkek olması icap ediyor. Sonuncu olarak da gayip olacak değerli arkadaşlar. Yani üçüncü tekil şahıs olacak. Bütün hepsini sağlıyor. Bakın üç harften oluşuyor. Dolayısıyla sülasi mücerret bir mastar. Çünkü asli harflerinin üzerine herhangi bir harf ziyade kılınmamış. Şuna baktığımda değerli arkadaşlar, alime bildi demek iken e'leme bildirdi anlamına geliyor. Bakın ayın, lam ve mim aynen şurada olduğu gibi benim asli harflerim, başına bir tane harekesi üstün olan bir elif harfi ziyade kılınmış. Ve daha değişik bir mana türetilmiş. Bakın bildi demek iken bildirdi anlamına geliyor. Öyleyse diyorum ki ben if'al babında gelen i'lam mastarında sadece bir tane zait harf vardır. O da elif. Aynı şekilde bakınız tef'il babının mastarı olan ta'lim mastarının fiil mazisi alleme şeklinde gelir. Daha önceki derslerimizden yine hatırlayın. Asli harflerden şeddeli okunanı ikinciye şeddeli okuduğumuz asli harfi zait harf olarak kabul ediyorduk. Yani dolayısıyla ikinci şeddeli okuduğumuz lam harfimiz bizim zait harfimiz. Alleme de hemen hemen aynı manayı taşır. Alime bildi demek iken bu da bildirdi, öğretti anlamına gelir arkadaşlar. Demek ki gerek i'lam mastarında gerekse talim mastarının fiili mazilerine bakmak suretiyle diyoruz ki birer tane harf ziyade kılınmak suretiyle yapılmışlardır. Tekrar ediyorum, biz kaç tane harf ziyade kılındığını fiili mazilerine bakmak suretiyle anlıyoruz arkadaşlar. Bakın ayın, lam, mim asli harfler ama asli harflerin yanında bir de zait bir harfimiz olduğundan dolayı bunun ismi bu sülasidir. Sülasi mastardır arkadaşlar. Ama mücerret değildir. Niçin? Çünkü ziyade kılınan bir tane, dikkat ediniz, zait harf var. Dolayısıyla mezidün fih sülasi mastardır bunlar. Mezidün fih sülasi mastarlar. Bir de rübai mücerretler vardır ki değerli arkadaşlar, onlar da yine aynen burada görüldüğü gibi böyle dört harften oluşur. Fakat o dört harfin hepsi asli harflerdir. Dört harfin hepsi asli harf olduğu zaman biz onlara rübai mücerret diyoruz.
Yine aynı şekilde aynen sülasi mezitlerde olduğu gibi rübai mücerretlerin de önüne, arkasına, sonuna veya ortasına bazı değişik manaları türetmek üzere ziyade harfler konulmak suretiyle, ilave edilmek suretiyle yeni manalı mastarlar türetilir ki onlara da rübai mezit denir. Fakat gerek rübai mücerretler ve gerekse rübai mezitler Osmanlı Türkçesinde çok fazla kullanılmadığından dolayı bizim konumuzun dışında arkadaşlar. Biz sülasi mücerretlerimizi ve sülasi mezitlerimizi çoklukla kullanıyoruz.